İş döndü dolaştı, tamam altın alalım mı almayalım mı? <laughs> Bu bu noktaya geldi. Cevabım hayır. Ben yatırım için altın almam. İyi de neden? Herkes böyle altın aşağı altın yukarı diyorken neden manyağın birisi çıkmış ya ben altın almam falan diyor. Özellikle de bu videoyu hani bu zamanlara denk getireyim dedim. Çünkü altın fiyatları arttı ya. O zaman dahi ben bu görüşümü söyleyebileyim diye. Şimdi gelelim nedenlerine. Birinci en büyük sebebim şu. Benim getiri beklentime uymuyor. Bakın daha önce altınla alakalı iki tane video çekmiştim. Bir tanesinde birazcık altının tarihi gibi, bir tanesinde de altının yatırımla alakalı olan kısmını çekmiştim. Orada biz ne görmüştük? Altının uzun vadeli yani elli yıllık getiri beklentisi reel anlamda iki buçukla üç civarında geziniyor. Özellikle iki bin yılından sonra altının getirisi de yıllıklandırılmış şekilde yüzde on civarı oldu. Bunlar hep dolar bazında söylüyorum. E buradan yüzde üç enflasyonu kabaca sildiğimiz zaman ne oluyor? Altının getiri beklentisi bizim için yüzde yedi civarı oluyor reel anlamda. Eğer işler son on yıldaki gibi giderse, yani işler iki bin on beş iki bin yirmi beş arasındaki gibi giderse, bakın iki binden sonra iki tane çok büyük olay gerçekleşiyor. Bu olaylardan bir tanesi iki bin sekiz ekonomik krizi, bir tanesi de pandemi. E tabii ki bunların altın üzerinde bir etkisi oluştu. Daha önce bunlara değindiğimiz için şimdi değişmiyoruz. Ama varsayalım ki önümüzdeki yıllarda da, önümüzdeki elli yılda da her on yılda bir bu tarz büyük bir olay gerçekleşecek. Hangi olayın gerçekleşeceğini bilmiyoruz ama bir şey gerçekleşecek. Varsayalım ki. Ve varsayalım ki altın bundan sonra da geçmiş on yıldaki gibi güzel performans sergileyecek. Yani yıllıkta yüzde dokuz, yüzde on artarak gidecek. Varsayalım ki. Evet. Şimdi o zaman soruyu şu şekilde soruyorum kendime. Benim en iyi opsiyonum yıllıkta yüzde on kazandıracak bir ürün müdür? Adına altın dersin, paladyum dersin, gümüş dersin, ne istiyorsan söyle. Yani altının altın çağları dahi yaşanırken, yani iki bin iki bin yirmi beş arasına bakalım bu, bu ölçekte. Bunun getirisi yıllıkta yüzde on oldu. Eğer ki benim herhangi başka bir şeyden yüzde ondan daha yüksek kazanma ihtimalim varsa, yüzde ondan daha yüksek bir getiri beklentim varsa, örneğin yüzde on beş diyelim. İşte o zaman benim paramı ne yapmam lazım? yüzde otuz kazandıracağını düşündüğüm bir şeyler varsa o zaman paramı ne yapmam lazım? yüzde otuza ayarlamam lazım. yüzde otuzluk kazandıracağını düşündüğüm ürüne koymam lazım. Yani benim getiri beklentime göre aslında ben davranışımı ayarlayacağım. Çünkü yüzde yirmi kazanacağımı düşündüğüm bir noktada ben yüzde on kazanacak bir yerlere para sokuyorsam çok kötü bir iş yapıyorumdur. Bak burada kabulleri yine yapıyoruz. Bir sürü kabul ve varsayım yapıyoruz. Kabul ve varsayımlarla alakalı bir <laughs> video çekmem lazım aslında ama Çok detay olacağı için gerek görmüyorum. Yani biz altının bu şekilde güçlü güçlü performans sergileyeceğini varsayalım. Ve altının da performansı yüzde on olacak diyelim ki. Yıllıklandırılmış performans. Performanstan kastım her zaman yıllıklandırılmış performans ve uzun dönem performans. Yani iki bin yirmi beş iki bin otuz beş arasında da altının senelik bazda yüzde on on onun kazandıracağını varsayalım. Eğer benim performansım bu yüzde ona yakınsa, yüzde on bir, yüzde dokuz yakınsa veya aşağısındaysa o zaman işte portföyüme eklemem gereken bir ürün. Buradaki o aslında basit karar mekanizmasını sanırım anlatabildim. yüzde yirmi kazanacağımı bekliyorsam yüzde yirmi altın almam. Eğer ben yıllıkta yüzde sekiz ila on iki diyelim buna, yüzde sekiz on iki arasında kazanmayı bekliyorsam o zaman portföyümde altın tutabilirim. Neden? Çünkü bir üründen yüzde on kazanmak yerine iki üründen ayrı ayrı yüzde on kazanmayı tercih ederim. Çünkü bu iki ürün birebir korelasyona sahip olmayacağı için, yani biri yüzde on üç artarken öteki de yüzde on üç artmayacağı için bu bana bazı avantajlar sağlıyor. İzlemediyseniz Nobel Ödüllü Portföy diye bir video çekmiştim. Aşağıya linkini bırakırım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz sebepleri üzerine. Ama eğer benim getiri beklentim zaten bunların üzerindeyse gidip de araya da sırf çeşitlendirme olsun diye altın sokmak çok mantıksız. Yani ben stratejiyi kurarken ya ben Eurobond almak istiyorum. İşte Eurobond'un getirisi de yıllıkta dolar bazında işte yüzde yedi sekiz civarında diyorsam ve eğer altının da işte yüzde yedi ile on iki arasında performans göstereceğini bekliyorsam evet, hem Eurobond hem altını alırım. Bak bu şöyle bir yere daha geldi. Altın bazıları için iyi olabiliyorken bazıları için iyi olmuyor. İyi bir araç haline gelmiyor. Neticede hangi getiri beklentisiyle alman gerektiğini, hangi durumlarda almam gerektiğini kendim için konuşuyorum. Bak kafamdakileri burada anlatabildim. Şimdi başka yerlere girelim. Altını alma amaçlarımız aslında bizim altını alma yolumuzu da etkileyen bir şey. Biz altını şöyle alıyorsak, ya ben çevremdeki kimseye güvenmiyorum ve çok kötü bir şey olursa bu altın bana bir koruma sağlayacak. Eğer böyle bir beklentiyle alıyorsam ne yapmam lazım? Kesinlikle fiziksel almam lazım. Yani benim bu altın alma sebebim içinde bulunduğum ülkeye güvenmemekse o ülkenin kurumlarına da gidip bu altını vermem değil mi yani bakış açısı olarak? O zaman da ne yapmam lazım? Fiziksel almam lazım. Diyelim ki fiziksel almak istiyorum. Nasıl bir altın alırım? Giderim kapalı çarşıya. Tamam. Kapalı çarşıdan has altın alırım. İçinde hiçbir işçilik yok, hiçbir şey yok. Safi olarak altın alıyorsunuz. Altını fiziksel almak başka bir problem yaratıyor. Ne bu problem?
Güvenlik. Şimdi ben evde kilolarca altın mı depolayacağım? Şimdi ben evi yani Amerika'daki Fort Knox'a mı çevireceğim? Küçük Fort Knox'a. Hayır. E bu sefer ne olacak? Ya hırsız gelse ne olacak? Bak böyle sıkıntılar olmaya başladı. Bir anda aslında hedef haline gelmeye başlıyorsun. Eğer senin zaten güvenmediğin toplum senin elinde böyle evinde kilolarca altın olduğunu falan düşünüyorsa, değil mi? Bak direkt açık hedef haline geliyorsun. Bununla beraber illa da birinin gelip soymasına gerek yok. Çok başka şeyler gerçekleşebilir. Eğer evde altın saklıyorsanız deprem oldu ve bina yıkıldı. Evet, ne yapacaksınız abi şimdi? Gitti. Daha yakın zamanda deprem gerçekleşti değil mi? Evlerinde böyle altın stoklayan kişilerin ne durumla karşılaştığını ben gördüm. Aynı zamanda doksan dokuz depremini de yaşadım. Oradaki anlatılan hikayeleri de biraz daha küçüktüm o zaman ama oradaki hikayeleri de hatırlayabilecek yaştaydım o zaman. doksan dokuz depremi, ben İzmitliyim zaten, yani İzmit'te büyüdüm. Bak bir andaki güvenlik endişelerine bak. Eğer şöyle yaparsam ya adam geldiğinde bunu bulamasın. Mesela on parçaya bölsem ben, varsayalım ki on parçaya böldüm ben. Tamam. Her birini farklı farklı noktalarda sakladım. Sadece evde de saklamadım. İşte onda birini A bankasında kasaya koydum. Onda birini B bankasında. Böyle böyle ona dağıttım. O zaman da şu, <laughs> gerçekleşen şey şu olacak. Benim bu altının çalınma riski artık nereye sakladığına göre riskimi arttırmaya başlıyorum. Neden? Çünkü daha fazla noktaya bu altını yaydığım için altının çalınma riskini arttırmış oluyorum. Yani altının çalınma ihtimalini arttırmış oluyorum. Riskten kastım ihtimal. E bu on noktadaki altının yalnızca bir tanesi giderse, evet dokuz tanesini ben yine tutacağım. Ama ne olmuş olacak? Anında yüzde on kayıp gerçekleşiyor. Toplam getirimin yüzde onu anında buharlaşmış oluyor. Yani benim o altından beklediğim getiriyi bir hamlede siliyor. Böyle bir güvenlik açığı oluşturuyor. Yani bak birazcık sıkıntılı yani fiziki olarak altın tutmak. Şu yapılamaz mı? Ya işte elli gram yüz gram tane kenarda köşede dursun. Tamam, olabilir. Peki bu şu mu demek? Abi altını çalmayalım. Yani yüzde on getiriyor falan. Bak zaten şunu tartışıyoruz şu anda. Sen diyelim ki her ay işte on gram, yirmi, elli, yüz gücün yettiğince altın alıyorsan zaten yatırım anlamında, tamam, yani finansal olarak bağımsızlık noktasında zaten doksan puan aldın. Yani zaten çok güzel bir iş yaptın. Yani sıfır ile yüz arasında bir şey belirliyorsak senin her ay düzenli olarak altın alıp kenara koyman zaten seni sıfırdan çat diye doksana getiriyor. Biz şu anda biraz daha taktiksel şeylerden konuşuyoruz. Yani altın alan kötüdür falan demiyorum aslında. Altın alan zaten doksan puanlık iyi iş çıkarttı. Zaten insanların yüzde doksanından daha iyi bir iş çıkartacak finansal açıdan. Biz şunu tartışıyoruz. Ya doksan iki, doksan üç, doksan beşlik acaba opsiyonlar var mı?
Bunlar üzerine konuşuyoruz. Yoksa altın alıyorum abi ben her ay. Çok iyi yapıyorsun. Devam et. Tartıştığımız, konuştuğumuz şeyler ufak şeyler. Çok güzel bir laf var. İngilizce bir laf. Şey diyor. Ağaçlara bakmaktan ormanı göremiyorsun. Evet, her ay altın alıyorsan, bu sana belli bir disiplin sağlıyorsa, bu seni motive ediyorsa, sen o altınlara bakıp ulan ne güzel hoşuna gidiyorsa, sen de bu disiplini sürdürmeye yönelik bir motivasyon sağlıyorsa, ya bunlar harika şeyler zaten. Daha önce B E S'le alakalı bir video yapmışım değil mi? Neden B E S'i seviyorum aslında demiştim. Çünkü disiplinsiz insana disiplin getiren bir şey. Eğer altın almak, o altını öpmek, okla, okşamak, koklamak neyse, seni motive eden bir şeyse, seni daha iyi hissettiriyorsa tamam, zaten yapmalısın. Biz burada iyinin iyisini acaba bulabilir miyiz? Hani bunu konuşuyoruz. Yoksa yıllıkta yüzde dokuz, yüzde on dolar bazında getiriyor. Yani birçok kişi için çok iyi zaten. Hatta yüzde dokuz, yüzde on getirmese, yani reel bir getirisi olmasa bile, sıfıra sıfır elde var sıfırda kalsam bile senin bir güvencen olacağı için kenarda iyi bir şey zaten. Dediğim gibi zaten iyinin iyinin iyisini bulabiliyor muyuz? Bu yüzden çekiyorum bu videoyu. Ama şimdi altında şöyle bir şey daha var. Bak, ben bu altını neden alıyorum? Yani yatırım kafasıyla düşüneceksem para kazanmak için. Peki benim para kazanmamın koşulu ne? Benim para kazanabilmemin koşulu benim ondan aldığım altını, enflasyonun olmadığını varsayalım, birisinin ben bana on bir lira vermesi. Yani benim kazancımın yegane koşulu bir başkasının ileride bana daha çok para veriyor olması. Altından başka bir türlü kazanma opsiyonumuz yok. Tabii ki altına faiz alabiliyorsunuz, bu tarz opsiyonlar var. Ama neticede neye geliyor? Benim kazanmak için bir başkasının bana daha çok para vermesi lazım. Heh, işte bunun adına spekülasyon deniyor. Bunun adına yatırım denmiyor. Eğer sizin finansal olarak iyi noktaya geçebilmenizin tek şartı bir başkasının size daha çok para vermesi ise bunun adı spekülasyondur. E peki ben altın spekülasyonu yapacağım. Yapabilirsin. Ama o zaman altın fiyatının artacağına dair bir beklentin olması gerekiyor. O zaman sorulacak soru şu. Neden önümüzdeki on yılda da altının yüzde on on artacağını düşünüyorsun? O zaman soru bu. Veya daha çok mu bekliyorsun? yüzde yirmi yirmi mi kazanmasını düşünüyorsun? Kazandıracağını düşünüyorsun. Tamam. Cevap şu. Neden? Neden bir başkası da gelip sana yüzde yirmi daha fazla para versin altın için? Ve vermediği durumda ne olacak? Altın fiyatları geldi on bin dolara. Aldın diyelim. Tamam. beş bine düşerse ne olacak? Yani o esnada insanlar ya altın beş bin dolar eder bence derse ne olacak? Bak, yatırım kısmında işler değişiyor. Bak aynı olayı yatırıma getireyim. Ben on lira kar elde eden bir şirketi yirmiye aldığımı varsayalım. Tamam. Ve bu şirketin ben on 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 kar elde etmeye devam edeceğini düşünüyorum.
Varsayıyorum. Tabii ki tehlikeli varsayımlar falan. Öyle olduğunu varsayıyoruz. Hani altını nasıl varsaydık? Tamam. Bak şimdi ne oluyor? Ben bu şirkete gittim iki F K'ya yani yirmiye aldım. Tamam. Birisi şöyle diyebilir. Ya bundan sonra ben o şirkete on beş veririm. Ne oldu? Şirketin fiyatı yirmiden on beşe düştü. Benim bakacağım yer ne peki? Benim bakacağım şey şu. Ya ben on, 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 on almaya devam edecek miyim bu şirketten? Evet. Peki fiyatı on beşe düştü. O zaman bana ne? Değil mi? Fiyatın düşmesi beni etkileyen bir şey haline gelmiyor şu anda. Eğer ben onu yirmiden almaya uygun görmüşsem ve on, on, on kar elde etmeye devam ediyorsa fiyatı yirmiden on beşe düşmüş. Al çok da tın. ona düşmüş. E, e ben on on almaya devam edecek miyim abi? Tek soracağım soru bu. Evet, devam edeceksin. Tamam. Hiç sıkıntı değil. otuza çıktı abi fiyatı. Valla on on verecekse bana yılda ve fiyatı otuzsa yo ben halen memnunum. Bak benim için değişen bir şey olmuyor, gördünüz mü? otuzdan on beşe çıkmış, yirmi dörde çıkmış, bir şeye inmiş. Benim ona alma sebebim oradan sürekli olarak on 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 kazanacağımı bilmem. Ama altında bunu yapamıyorsun. Altında on bin aldığım bir şey yedi bine düştüyse işin bitti. Altın aldığında hiçbir şey senin kontrolünde değil. Sadece şu kontrolünde. Hangi tarihten hangi fiyata alacaksın? Hangi tarihten hangi fiyata satacaksın? Başka denkleme hiçbir etkin yok. Şunları deneyebilirsin. Ya ben abi işte ucuzdan altın alacağım, pahalıdan satacağım. Hep bunu yapacağım. Bunu da diyebilirsin. Tamam, o zaman da yapacağım, bakacağım şey şu olur. Açarım Tefas'ı, altın fonlarına, bak B E S değil Tefas. Tamam, Tefas'taki altın fonlarının on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık performansını altında kıyaslarım. Acaba bu insanlar yapabilmişler mi? Yani zaten kimse yapamadıysa ben niye yapabileceğimi düşüneyim ki? Daha önce borsada olasılık oyunu diye bir <laughs> video çekmiştim. Onu da aşağı koyarım. Değil mi bak? Yani kimsenin yapamadığı bir yerde ben Cüneyt Arkın olup ben yaparım ulan falan. Böyle bir şey gerek var mı? Yok. Bakın az önce hani on lira üreten şirketi ben yirmiye alırım falan dedim ya. Bak o bakış açısıyla fiyatın değişmesi benim lehime çalışan bir şey. Aleyhime çalışan bir şey değil. Daha önce borsada yüzde yüz ihtimal kazanç diye bir video çekmiştim. Şimdi birazcık büyüdüğümüz için eski videolar aslında geride kaldı. Ama izlemediyseniz o videoyu muhakkak izleyin. Yine aşağı linkini koyarım. Yani ben yatırımda kendi verdiğim kararlardan sorumlu olmak isterim. Artısını da eksisini de. Ve benim yatırım performansımın benim verdiğim kararlardan oluşması gerekir. Ben iyi şirketi seçtiysem kazanmış olayım. Burada olay şirketse, kötü şirketi seçtiysem kaybetmiş olayım. Benim inisiyatifimde olsun. Ben kötü şirketi seçtiğim için kaybedeyim. Bir başkası abi senin elindeki daha az eder ya dediği için kaybetmiş olmayayım. Bak bir anda oyun değişiyor işte. Yani benim kafamda ulan altın alsak mı almasak mı falan. Bak oyun bir anda değişiyor. Bu taraftaki kontrol gücüm altındaki kontrol gücünden çok daha fazla. E tabi bu noktada da spekülasyon da yapabilirim. Burada da bir sakınca yok. Ama neticede şuna bakacağım o zaman da. Ya ben hisse senetlerinde işte on beş kazanıyorsam e altında on kazanma, e tamam o zaman yine bu. Bizim yatırımcı olarak derdimiz bir ürünü böyle ölümüne savunmak değil.
Nereden ne kadar çok alım gücüne erişiriz? Alım gücümüzü neye yatırsak daha çok arttırırız? Ha, ne yapsak biz bu altın sayısını daha fazla altın haline getiririz? Acaba aynı sürede borsada kalıp ve diğer tarafta altın almaksa ve eğer on yıl sonra ben borsada daha çok altın alıyorsam, yani o varlıkları likite çevirip daha sonra da altın aldığımda daha çok altına sahip olacaksam e, tabii ki borsayı tercih edeceğim. Eurobond alarak daha çok altına sahip olacağımı düşünüyorsam o zaman ne yaparım? Eurobond alırım. Ama eğer şunu düşünüyorsam ya altın aldığımda ben hisse senetlerinden daha çok kazanacağım. Eğer böyle bir beklentim varsa o zaman da altın alırım. Ve altın alırken de yine reel efektif bakacağız. İşte hisse senedi alıyorsan da böyle bakmalısın. Komisyonları düşeceksin, vergileri düşeceksin vesaire. Nete net, elde ne kalıyor? Ne kadar domates alabiliyoruz? Buna bakmamız lazım. Dolayısıyla benim için altın bir seçenek değil. Çeşitlendirme adına da bir seçenek değil. Yatırım seçeneği de değil. Peki hiç mi altın almam? Vallahi alabilirim. Ama bunun adına yatırım demem. O altını bir yatırım aracıymış gibi, bir zenginleşme aracıymış gibi falan görmem. Giderim mesela işte eşime bir kolye alırım. Tamam işte altından olur. Ne diyorsan adına. Oradaki amacım onu mutlu etmek olur. Tamam alırım altını. Daha önce bir video çektim değil mi? Daha yeni video, yeni videolardan birisi, hangisi olduğunu hatırlayamadım. E vardı yani kenarda köşede az buçuk altınımız. Ama o altın var diye ulan o iyi yatırım yaptık ha falan gibi bir düşünce moduna hiç girmedim. Şöyle bir şey olursa bak bir anda işleri değişir. Bak şöyle bir şey olduğunu varsayalım. Işınlanmayı bulduk abi. Evet işte yüz kilogramlık kütleyi ışınlamak için A noktasından B noktasına ışınlamak için bir gram altın gerekiyor. Varsayalım ki tamam öyle bir öyle bir ışınlanma metodu bulduk. Bak o zaman ne yaparım biliyor musun? O zaman ne var ne yok satarım. Bütün varlığı satıp altın alırım. Çünkü öyle bir kullanım alanı var ki hem altını tüketiyor, yani altın miktarını azaltıyor. Bak hemen buralara girerim yani. Ha orada da tabii şunu düşünürüm. Eğer ışınlanmayı bulabildiysek o zaman işte meteorlardan da altın falan çıkartmaya noktasına gelmişizdir. Çünkü meteorun üzerine de ışınlanabilirim. Hani bunları falan hesap etmem lazım. Ama hani demek istediğimi anladınız. Eğer altının böyle bir kullanım alanı olsa ve o altını tüketmek zorunda kalsak falan, tamam o zaman harika bir yatırım aracı haline görürüm. O zaman yatırım aracı görürüm. Çünkü onunla başka şeyler daha yapabiliyorum. Ama altın benim için altın yani. Şu anda sahip olduğunuz altın elli yıl sonra da on gram altınınız mı var? elli yıl sonra da on gram altınınız olacak. Ama yine dönelim. Bak yine dönelim. Ne için iyi altın? Ya ben her ay alacağım. Disiplinimi sağlıyorum. Bu şekilde sağlayabiliyorum. O zaman iyi. Abi benim zaten getirim yıllıkta yüzde beş, yedi. O zaman harika, kesin almalısın. Hatta eğer yıllık senin ortalama getirin yüzde yedi ise o zaman altın muhakkak olmalı portföyünde. Evet. Abi ben Eurobond alıyorum. Tarihsel olarak Türkiye'de Eurobondlar dolar bazında yüzde altı sekiz civarında kazandırıyor. Yakın zamanlarda biraz daha arttı. C D S'lerimiz arttığı için. Tamam. Eğer buysa, eğer ana, ana benim yatırım aracım olarak bunu seçiyorsam evet kesin altın da olmalı o zaman. Çünkü getiri beklentileri yakın birbirine.
Ama eğer yüzde yirmi kazanıyorsan araya da bir, bir altın da sokalım ya falan demiyor olman lazım. Bakın benim gözümde altınla aslında Bitcoin arasında çok bir fark yok. Hatta Bitcoin yani tartışılabilir ama bir tık daha güvenli. Yani ileride kripto ile alakalı birkaç bir şey video çekeceğim. Onun altyapısını aslında şeyde hazırlamıştım hatırlarsanız. Bu altının tarihi falan vesaire derken. Daha sonra iki bin sekiz krizinden falan bahsettim. Aslında kafamda bunlar bir kronolojik yapıda oturuyor. Hani önce altının tarihçesi, sonra iki bin sekiz krizi falan, sonra Bitcoin. Buralara birazcık gireceğim. Burada teşekkür etmek istediğim iki kişi var. YouTube bana böyle işte bilgilendirme gibi bir şeyler yapıyor. Panelde şöyle bir şeye rast geldim. Sara ve Hakan, bir tanesi yetmiş, bir tanesi elli bir kez yorum yapmış videolara. Bununla beraber aylık üç yüz bin üzerinde izlenmeye, kırk beş binden de fazla aboneye ulaşmışız. Teşekkür ederim ilginiz için. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.